Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Cevdet Canver, Can Türkdoğan, ne haber abi?
E, muhteşem.
Ve Berna, Berna'nın geri kalanını unutuyorum. Berna çünkü benim için hep Berna. Neyse efendim, ne yapıyoruz bugün? Tabii ki de kötü çocuğa geldik. Nerede kötü? Kötü çocuk nerede ya?
Çocuk fragman, şey fragman demek afişi bile yok.
Aa, bir tane bir kötü çocuk bir şey bulalım da önünde duralım. Tamam. Şöyle yapalım.
Batman Movie'nin önünde de.
Arkadaşlar çok dandik olduğunu tahmin ettiğimiz bir Türk filmine geldik bugün. Kötü Çocuk filmindeyiz. İşte bu iki tane kötü çocuk, anladığım kadarıyla bunlar e, met, metamfetamin üreticisi. Dişlerinden, tiplerinden anlaşılıyor zaten. E, romantik, romantik bir hikaye diyorlar. Belki de iki tane gay arkadaşın e, çalgı çengi falan derken birbirini keşfini hikayesini izleyeceğiz. Bilmiyorum ki. E, Vini yok filmde. Filmde Vini olmadığı için ben çok mutsuzum. Asıl Vini'yi göreceğiz diye gelmiştim. Hep bütün kilotlarım falan ıslandı. Onları değiştire değiştire geldim. Rezalet, Vini filmde yokmuş. Nasıl ıslanacağız filmi izlerken?
Bir adam ya.
Hiçbir şey anlamadım. Neyse, Wattpad sponsorluğunda yaptığımız bu içerik için de... Yok lan, bu hikaye nasıl çıktı onu biliyor musunuz? Bilmeyenler anlatayım. Bilmeyenler belki arada kalmıştır. Aa, bizim Geekyapar Muhit'teki aklı evvel bir grup arkadaş demişler ki... Efendim biz demişler şeye gideriz. Ne, Change nokta org kampanyası açalım. Bunlar işte kötü çocuğa gitsin. Çünkü niye Batman versus. Superman'i sevmiyorlar? Demek ki o zaman kötü çocuğa gitsinler gibi. <laughs> Niyeyse emin değilim yani. Batman'le kötü çocuğu kıyaslamışlar kafalarında. Ondan sonra Bernard da demiş ki okey demiş, beş yüz, beş yüz demiş imzaya ulaşırsa gideriz.
Ya ben bir şey demedim.
Tamam demiş.
Arkadaşlar onu ben demedim. Öyle bir dünya yok.
Kim dedi oğlum onu? Kim dedi? Ben onu vuracağım.
Abi, abi beş yüz imzaya ulaşırız diye birileri söylemiş, tamam mı?
Abi Geek Yapar hesabında benim eşim olmuyor.
<laughs> Birinden laf çıkmış. <laughs> Neyse, kim oldu bilinmiyor. Ee, şey yapmış, paralel yapmış, tamam mı?
Arkadaşlar sungur sungur.
<laughs> Neyse. Aga ondan sonra sabah biz bir uyandık, beş yüz olursa gideriz dedikten sonra bin seksen imza olmuş böyle millet. İki tur gidelim istiyor yani, iki kere gideceğiz o yüzden. Berna gidecek <laughs> bizim adımıza iki kere.
Ciddi birinci lan. Ben bu iki gözümü de kaybetmek istemiyorum. Birini kaybetmek istiyorum ben yani.
<laughs> Neyse, şimdi kötü çocuğu da o yüzden bir inceledik, kurcaladık. Anladığımız kadarıyla bu kötü çocuk e, eskiden şey vardı. Ben lisedeyken otuz bir hikayeler nokta net vardı. İnternette böyle porno hikaye falan yazılırdı. Millet de okurdu falan. Sonra onlar kapanınca Wattpad diye bir site açılmış, tamam mı? Millet kötü kötü ama otuz birlik hikayelerini oraya yazmaya başlamış. Oradan coşan bir kitap serisiymiş. Ee, çok seveni var.
yüz milyon okundu falan yazıyor.
Kitap yüz milyon nasıl okunacak lan? otuz milyon şey var.
Okur yazar.
Genç kız var yani. Ne, okur yazarlık oranı kaç ülkede falan, çılgın saçma sapan bir şeyler.
Milyon değil.
Neyse aga, neticede biz kötü çocuğa gidiyoruz.
Öyle bir öyle bir şey okudum ben.
Kötü çocuk bu arkadaki ikisi değil tabii ama kötü çocuğun cutout'unu bulamadık.
Oğlum iki siyahi polis işte o değil mi?
İki siyahi polis mi? Ha, bad boys, bad boys. What you gonna go, what you gonna call when they come for you diyorsun, anladım. Peki, güzel espri, güzel mizah. Onu da post prodüksiyonda artık burada sahnenin üstüne yapıştırırız. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Biz sizler için kötü çocuğa gidiyoruz.
Poğaça çok güzelmiş. Bugünü çekmiyor.
İzlediğimiz film, son film olur da ölürsek change nokta org'da imza atanların tam listesini yüz elli beş polis imdata e, <laughs> ulaştırmayı unutmayın. Elveda. Elveda çocuklar. Elveda.
Yücel'e yazın bilet alsın.